İzmir'de son dakikadan herkese merhaba. Ben Tuğçe Cengiz. Beş Kala Bülteni ile karşınızdayım. İzmir yatırım tartışması büyüyor. İki il başkanı birbirine girdi. AK Parti ve C H P İzmir İl Başkanları İzmir'e yapılan yatırımlar üzerinden sosyal medyada karşı karşıya geldi. Saygılı, İzmir'e yatırımları savunurken Aslanoğlu hükümeti eleştirdi. Tartışmalar projelerin yetersizliğini gündeme getirdi. Yatırım tartışmasında yeni perde. C H P ile Aslanoğlu'ndan kara delik göndermesi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tugay'ın açıklamaları sonrası C H P İzmir İl Başkanı Aslanoğlu hükümete yönelik sert eleştirilerde bulundu. Yüksek hızlı tren ve metro projelerine yapılan yatırımlar eleştirildi. Ege Üniversitesi'nden Çevre Dostu Proje. Ege Üniversitesi'nin atık su arıtım projesi TÜBİTAK tarafından desteklendi. Proje, çevreye zarar vermeden enerji verimini artırma yöntemleriyle kirleticilerin giderilmesini amaçlıyor. Menderes'te yeni park açıldı. Şehit Fethi Sekin Parkı hizmete sunuldu. Menderes Belediyesi, Barbaros Mahallesi'nde bin üç yüz metrekarelik Şehit Fethi Sekin Parkı'nı hizmete sundu. Park, spor ve oyun alanlarının yanı sıra dinlenme alanlarıyla da dikkat çekiyor. Dikili'den sosyal belediyecilik örneği. Dikili Belediyesi budama çalışmalarıyla elde edilen ağaç dallarını işleyip yakacak haline getiriyor ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor. Belediye çevre ve dayanışma kültürünü birleştiriyor. Kemalpaşa'da Cam Nazarköy geleneği. Kemalpaşa'nın Nazarköy mahallesinde yirmi sekiz yıldır cam nazar boncuğu üreten Uğur Karataş geleneksel zanaatı yaşatıyor. Ancak imitasyon boncukların yaygınlaşmasıyla meslek yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Gündemden anında haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki Beş Kala bülteninde görüşmek dileğiyle.